en çok söyle de yapmaya devam edeyim Eee yapmaya devam edeyim Söyle de yapmaya devam edeyim Param mı ölüm mü gücüm mü şöhret mi Söyle de yapmaya devam edeyim Belli kim kapışacak düşmanım çok olur Gelsinler hepsini helak edeyim Hangi huyma huyu soruyorsun en çok Söyle de yapmaya devam edeyim Eee yapmaya devam edeyim Söyle de yapmaya devam edeyim Param mı ölüm mü gücüm mü şöhret mi Söyle de yapmaya devam edeyim kim kapışacak düşmanım çok olur gelsinler hepsine helak edeyim Hangi huyuma uyuz oluyorsun? en çok şöyle de yapmaya devam edeyim ha. İsyanlardayız, Ali Sezai Arabada gazladık yedik cezayı Yengene cevap vermeyi unuttuk Eyvah başladı bizim mesai Yoksa şöyle yaparlarmış Hızlılarmış tutar sıkarlarmış Hepsinin evlerine de gittik Gayette kibar çocuklarmış Hayatı severim ama beni yormasın. İşim gücüm var. Ona bir şey olmasın. Hep